Hassasiyeti hissederek, yani fazla bastığımız zaman nasıl fazla gidiyorsa yavaş yavaş. Ve yükü palete aldık mesela, girdik palete, yükü almaya başladık, şuradan kaldırma yaptık. Palet yerden kesildiği seviyede taşıma yapıyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle havada ya da daha yüksek seviyede alıp ürünü taşımıyoruz. Palet yerden kesildi. Herhangi bir problem yok. Rafa geldik. Ondan sonra kaldırmaya başlıyoruz. Ve şu şekilde kaldırmak yine aynı şekilde yok. Çünkü mal düşerse kaçma olanağımız yok. Devamlı geride. Bu şekilde. Ayak da geride. Yürürken de aynı şekilde geride kalmak zorunda. Oldu ya. Kaldırdığımızda geldi. Geri geri gidiyoruz malzemeyle beraber ve duvar var arkamızda. Geri sıkıştırdı. Kol buraya vurduğu an bu switch sayesinde zaten makine ileri tutuyor. Yani sizin duvarda sıkışmanıza bir engel olarak sağ- sağlanıyor. Daha sonrasında makinenin herhangi bir aksi bir durum gördünüz. Hiç burayla uğraşmanıza gerek yok. Direkt acil stop kapattığınızda her şey bitiyor. Diyelim ki makine kullanımı sırasında yer bozuk, zemin düz değil, e, kırık, bükük bir yerler var veyahut da atlamalı bir yeriniz var. Kesinlikle ve kesinlikle bu tarz makineler atlamalı yerden geçmiyor. Olduğu gibi bırakıyorsunuz ya da o bölgeyi temizliyorsunuz, o başka bir bölgeye geçiyor. Yani atlama yaptığınız zaman üzerinde yük merkezi olduğu için makinenin sağ sol devrilme riski çok yüksek olur. Kaldırdığımız, kaldırdığımız tonajları ne olursa olsun bilinçli bakıyoruz. Bu makine bir nokta iki tonsa bir nokta iki ton kaldırır. bir nokta üç ton kaldırmaz. Ve bir